Arkadaşlar o ne? Bir dakika. Bir şey var orada. Oha! Bu yoktu. Bir dakika, bu yoktu. Bir dakika, girip de ya. Yoktu lan bu. Bu nasıl bir şey? Lan ceset bu. Biri benim evime girmiş. Ne oluyor lan? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Örümcekler kanalında çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Franklin'le beraberiz ve Franklin'in arkasında çok güzel bir R34 var. R34 ile beraber arkadaşlar bir ev almaya gideceğiz. Çok ucuz bir ev buldum. Çok ucuz olmasının sebebini sordum satıcıya. Satıcı dedi ki işte yok ev hayaletli mayaletli falan dedi. Arkadaşlar ben buna kanmam. Ben yemem. Hayalet mayalet bize vız gelir tırıst gider. O yüzden geleceğim, bir bakacağım eve nasıl bir evmiş falan. Orada motor falan ısınmıştı. Ben de birazcık soğutayım diye açtım böyle. Gördüğünüz gibi Franklin'i de giydirdim böyle, şöyle göstereyim size. Şapkasını taktırdım, gözünü taktırdım. İsterseniz böyle videoların devamını like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olursanız ve like atarsanız, bir de yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, şöyle tahmin kapatalım. Şöyle bir dönemimiz yok mu? Şimdi şöyle trafiği açalım arkadaşlar. Trafik kapalı. Tamamdır. Gidebiliriz. Arkadaşlar trafikte biraz makas ata ata gideceğim. İlk önce bir konumu bulmam lazım. Konum şurasıydı arkadaşlar. Ev şurası, tamam hatırlıyorum. Vay vay vay, bakın sırtı faş var. Var mısın kapışma? Allah, ne oldu lan? Oha. Araba, oha arkadaşlar uçtuk arabayla. Bir dakika neyse. 2 kilometremiz varmış. 2 kilometreyi hızlıca gidelim hemen. R34 ile biz hemen 2 kilometreyi çok rahat gideriz arkadaşlar, değil mi? Şuradan şöyle aşarsak burayı 1.88 kilometre kalmış. Tamamdır. Hızlıca gideceğiz. R34 Midnight Purple var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi de çok güzel bir renk. O ön farı kırmışız. Biraz... Lan ne yapıyorsun? Oha! Oğlum sen ne yapıyorsun? Deli misin? Mal mısın? O nasıl bir kafa yapısı? Yuh, nasıl kırdı gördünüz mü arkadaşlar? Ulan insan bir sinyal verir. Senin aptal beyinsiz. İnsan bir... Aa, mikrofonu uzakta kalmış, bir dakika. İnsan bir şey verir ya arkadaşlar, böyle şey olmaz ya. Var ya bunların ta neyse. Şöyle çıkalım geri. Bak yine vuruyordu bana. Of, çok kötü hasar aldı arabanın önü. Neyse bir yaptırmaya gideriz artık arkadaşlar. Şuradan gidelim. Şuradan dönelim hemen. Az kaldı zaten, baksanıza 900 metre falan kaldı. Yani geldik neredeyse. Şöyle korkutalım birazcık onları. <laughs> Onlarla biraz şey yapalım. Tamamdır. Kırmızı ışık falan dinlemiyoruz ama bu tofaşlar hiçbir şey dinlemiyor arkadaşlar. Adamları gördünüz mü? Nasıl kırdılar önüme ya? Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Bir daha var ya, bunlara güvenmeyin. Tofaşlara güvenilmez. Bakın bana da güvenmeyin. Böyle adamların üstüne yıkabilirim her şeyi. Evet, geldik. Şimdi şu tofaşçılara bir makas atalım da görsünler makas nasıl atılmış. Hangi ev neredeydi arkadaşlar? Ev buydu buydu buydu. Bulduk evi, bulduk, vallahi bulduk.
Aa, sahibi de yok. Emlakçı da burada arkadaşlar, bakayım. O emlakçı mı lan bu? Arkadaşlar o mu lan? Bir bakalım bir. Oy. Bakayım. Evet arkadaşlar bu. Bu genç çocuktu. Oy. Şöyle bir fotoğraf çekelim, Instagram atarız arkadaşlar. Instagram'da böyle fotolar gider. Tamam. Şöyle kaydedelim. Tamamdır. Hadi bakalım şöyle girebiliriz. Amca çekil, öleceksin la. Aa, ölmedi bu sefer, tamam. Şöyle çekelim arkadaşlar. Arabanın önü sallanıyor valla. Çok kötü vurmuşuz gibi, bakar mısınız şuna? Neyse açarız. Selamünaleyküm beyefendi. <laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm beyefendi diyoruz. O kadar şeyiz ki. Merhaba merhaba. Evi ben şey yapacaktım. Evi ben almaya gelmiştim.
Ha, siz mi almaya gelmiştiniz? Tamamdır. Evi gezebilirsiniz. Ben burada bekliyorum.
Siz gezdirmeyecek misiniz? Hani beraber gezsek iyi olmaz mı?
Yok, ben o eve girmem. O ev şeyli. Hayaletli, ben o eve girmem. O ev cinli şimdi. İşmişler kaçar. Olmaz. Ben girmem ya, öyle eve mi girilmiş?
Tamam tamam. İyi Allah şeyi sizin ya. Allah Allah. Tamam sen bekle kapıda. Sen benim arabaya sahip çık. Arkadaşlar biz de gidelim. Bu arada emaneti çekelim şöyle. Her ne olursa olur falan bir şeyler olur. Şöyle arkadaşlar korkuyorum ben de ya, bakayım. Bunlar ne yapıyorlar? Oha arkadaşlar şu kadının bir şeyler olmuş. Eline bakar mısınız? Ne olmuş buna ya? Heh, tamam burada bir şey yok. Vay, burada viski şişeleri falan var. Tamamdır. Buralarda neler var? Tamam ya, buralarda bir şey yok arkadaşlar. Güzel güzel ev güzel, mumlar falan yanıyor. Tavan, tavanın alçısı yapılmamış daha. Alçıyı yapsalar iyi olurmuş. Masada falan neler var? Bir dakika dur. Bombayı almayalım arkadaşlar. Gazete falan var. Tamamdır. Bu sis nereden geliyor arkadaşlar? Burada bir sis var. Görüyor musunuz? Farkında mısınız? Bilmiyorum. Tamamdır. Böyle evin içi biraz küçükmüş. Canan göründüğü gibi arkadaşlar. Herhalde arkadaşlar evin önceki çitleri bunlarmış. Şuna bakar mısınız? Bir dakika şöyle daha da yakınlaştırayım sizin için. Bakın gördüğünüz gibi bunlar evin eski sahipleri herhalde. Fotoğrafları daha kalkmamış. Olsun, bizim için sıkıntı yok. Bakın bu kadınmış. Produced by So The Shoulder of Orion. Arkadaşlar valla garip garip yerler var. Bir dakika, burası tuvalet, burası yatak odası. Yatak odası güzelmiş. Yatak odası iyi. Yatak odasında da oturulur yani arkadaşlar. Yatak odası da güzel. Benim hoşuma gidiyor. DJ seti var. Aa bakın bakın DJ seti var. Mad Dog diyor. O kim? Bu adam tanımıyorum arkadaşlar. PSP falan var. Xbox'ımız var. Güzel oynayabilecek şeyler var. Burası ne odası? Burası da banyo.
Banyo da garip arkadaşlar. Bir dakika şuna bakalım. Güzel ya, güzel güzel arkadaşlar. Tak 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 tak. Sıkı ve boşaltacaksınız mermilerini. Tamam arkadaşlar, burası da güzel. Kimse yok burada. İyi ya, ben beğendim evi. Alabiliriz arkadaşlar. 200 bin dolara satıyorlar buraya ve şehrin merkezinde böyle bir evi 200 bin dolara satmaları çok garip. Oha, ne oldu lan? Heh, tamam, gidelim yanına şimdi bu adamın. Vay abi. Neydi lan bu adamın ismi? Süleyman da herhalde. Süleyman Bey, ben evi beğendim valla. Evi alıyorum şu anda. 200 bin doları hemen hesabınıza gönderiyorum.
Aa, çok teşekkür ederim. Vallahi bu ev sizin gibi olacak ki <clears throat> sizin gibi olacak müşteri bulamazdım yani. Çok teşekkürler, sağ olun. Hemen evi üstünüze gerçekleştiriyorum şimdi ve ofisime gidince size gerekli evrakları göndereceğim.
He, tamam tamam. Evet, benim gibi keriz bulamıyormuş. Asıl siz kerizsiniz ya arkadaşlar. Neyse. Şimdi gidelim bari şu arabayı yaptıralım. Olur, o sırada da bunlar gitsinler ofisteki kağıtları falan halletsinler. Evet arkadaşlar, çıkalım. Gidelim yaptıralım şu arabayı ya. Şöyle ondan sonra akşamüstü gelelim, bu evde kalalım arkadaşlar artık. Ben kendi kiraladığım odamdan çıktım. Kendim böyle bir ev almaya karar verdim. Dedim benim artık böyle bir evde
Oturmam gerek. Eyvah, oha, nasıl gittik gördünüz mü? Yuh, araba uçuyor bildiğiniz gibi.
Dur, yakınlarda hemen bir Los Santos Customs var arkadaş. LS Customs. Oraya gideceğim hemen. Orada yaptırırız arabayı hemen. Şöyle gelelim şuraya. Vay vay, araba çok güzel ya arkadaşlar. Şöyle. Ay çok kötü vurduk. Duramadık duramadık duramadık. Tamam. Selamünaleyküm abi. Nissan GT-R 34 getirdim sana. Çok güzel bir kitle bana birazcık. Kaç dolara yaparsın bunu? 200 dolar mı? Yuh, ne yaptın ya? Ne abi arkadaşlar, 200 dolara araba mı yaptırılır ya? 200 dolara giderim ben arabayı sıfırdan yaparım. 200 arkadaşlar, işçilik fiyatları çok yüksek ya. İyi bak, yaptırırım senin için. Zaten ev aldım abi, sen de bana hiç şey yapmıyorsun ya. Ne yaptırabiliriz arkadaşlar arabaya, bir şeyler bakalım. Korna yaptıralım bakalım. Şu bunlar gitmez. Müzikal bakalım neler var. Yok, bu da olmaz. Tamam, yaptırmayayım iyisi. Şöyle bir xenon farlar mı daha güzel? Xenon farlar daha güzel tabii. Neon layout takalım arkadaşlar bir. Şöyle bir neon layout yerine de şöyle daha kırmızı taktıralım. Pony pink gördüm. Aa, bu da tatlıymış. Başka ne var? Vay. Mor da çok güzel gitti lan. Ne alsak acaba? Mor alalım en iyisi arkadaşlar. Mor çok güzel. Plate'e de ne taktıralım şöyle. Tamam, onu takalım. Bir sprey yaptırmayacağım. Skirtlerim zaten tam arkadaşlar. Spoiler, suspension, turbo, wheel, windows. Tamam. Exit diyebiliriz arkadaşlar. Oy, araba güzel, güzel tamir oldu. Şimdi arkadaşlar gidelim bir yemek yiyelim. Sonra görüşürüz.
Woohoo! Arkadaşlar bir yemek yedik var ya, onun üstüne bir de yarıştık. Bayağı eğlendim. Şimdi geldiğimiz buradan geliyorduk herhalde değil mi biz? Aynen. Şimdi diyeyim arkadaşlar, kiralı şey sözleşme falan da imzaladım. Her şey bir halloldu arkadaşlar. Artık ev benim üstüme diyebiliriz. Burada bir dakika, polis nereye gidiyor? Aa, polis gidiyor arkadaşlar. Bize geliyor sandım. Neyse araba güzel lan. Arabayı garaja çekeceğim de garajın anahtarı yok bende. Neyse. Şöyle girelim artık eve. Ay şuraya bakar mısınız? Arkadaşlar. Şunu öyle kaldıracağım ya. Psikolojim bozuluyor arkadaşlar. Neyse yatalım. Şöyle uyuyalım birazcık ya. Aynen. Arkadaşlar. Ay uyumadan önce tuvaletim geldi. Bir dakika tuvalete girelim arkadaşlar. Çok tuvaletim geldi ya. Allah. Ha, lan lan ne oluyor? O ne? Arkadaşlar o ne? Bir dakika. Bir şey var orada. Oha bu yoktu. Bir dakika bu yoktu. Bir dakika girip de ya. Yoktu lan bu. Bu nasıl bir şey? Lan ceset bu. Biri benim evime girmiş. Ne oluyor lan? Oğlum benim buradan kaçmam lazım. Vallahi da kaçmam lazım. Ne oluyor lan? Lan bu ne? Oha lan. Lan bu ev cinli. Vallahi cinli. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Oha hemen 911 almam lazım arkadaşlar. Hemen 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen arkadaşlar hemen hemen. 911. Arkadaşlar. İçerideki şeyi gördünüz mü? İçeride hayalet vardı. Ya evimde hayalet vardı. Bir tane ceset var. Çabuk polis gelsin buraya. Polis gelmesi lazım. Tamam. Arkadaşlar şu an polisler geliyormuş. Yalnız polisler gelene kadar o hayalet beni alabilir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer bölümde görüşürüz. İnşallah bana bir şey olmaz arkadaşlar. Bay bay.